Babatorik.
Çeyrek finalde Barcelona Shakhtar'la eşleşti. E, Lucescu'nun takımı Shakhtar ve e, Lucescu yani geleneğini sürdürüyor. Takımlarının hani hem Türkiye Ligi'nde de öyleydi. Hem Galatasaray hem Beşiktaşlı dönemlerinde hani kimi çalıştırırsa çalıştırsın takımları genelde e, Avrupa kupalarında iyi giden ve hani e, açıkçası bir çeyrek final gördürdü. Yani Beşiktaş'ı U E F A'da gördürdü. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde bunu başardı. E, Shakhtar'da da uzun bir zamandır çalışıyor ve onun etkisiyle de hani Shakhtar'a da bir açıkçası elinin değdiğini gördük. Hem UEFA Kupası kaldırdı Shakhtar'la hem de Şampiyonlar Ligi'nde bir başarı. Ee, ama açıkçası hani şuradan kimi çekmeselerdi Barcelona çıktı şanslarına. O yüzden pek şansları yok gibi gözüküyor. Ne dersin?
Ya aslında hani Shakhtar e, şu var aslında bizim için. Şimdi Shakhtar'la Dinamo Kiev'i biz bu Avrupa Ligi performansı Dinamo Kiev'in, işte Shakhtar'ın Şampiyonlar Ligi performansını hani Roma Shakhtar eşleşmesinde de hani dengenin olduğunu, hani Shakhtar'ın her zaman eleyebileceğini söylüyorduk ama yani çok dominant bir şekilde elediler Roma'yı. Hani sildi geçti Roma'yı adeta yani.
Evet.
Çok rahat bir iki maçı da kazanarak aldı. Düşündürücü olan hani bu Shakhtar ve Dinamo Kiev ile bile bizim hani Türk takımlarının arasında ne kadar büyük bir uçurum oldu. Hani artık hani Chelsea'leri, Manchester'ları falan hiç oralara zaten varamayacağız da yani şu Shakhtar, Dinamo Kiev, hatta bu Olympiakoslar, Panathinaikoslar bile yani aradaki uçurum o kadar fazla ki yani e, hani Türk takımları açısından oturup bunu düşünmek lazım. Hani artık hakem kavgaları falan bir tane bir tarafa bırakılıp, iç çekişmeler bir tarafa bırakılıp bu düşünülmesi lazım. Shakhtar gerçekten ben çok hani takdir ettiğim bir takım. Yani çok etkileyici bir performansla geldiler buraya kadar. Tabii ki kurada Barcelona'yı çekmeleri çok büyük bir şanssızlık. Hani burada düşüncü, düşündürücü olan şu. Barcelona hani Rusya deplasmanlarında mesela Rubin Kazan, iki senedir Rubin Kazan deplasmanlarında, keza bu Rus takımlarına benzer işte Ukrayna takımları.
Evet.
Bu deplasmanlarda tek zorlandığı yer bu deplasmanlar Barcelona'nın, yani skor anlamında. Hatta Rubin Kazan'a yenilebilirlerdi bile. Martins'in hatırlıyorsan son dakikada direkten dönen bir topu vardı Rubin Kazan'da.
Zaten evet kendi sahasında da kaybetmişti.
Yani tek handikap bu olur.
Bu-
Sence hani Shakhtar deplasmanında en azından deplasmanda Barcelona bir riziko bir skor alır mı?
Şöyle söyleyeyim. Ya tabii şimdi hava şartlarının falan daha düzenli mevsimlerde oynanacak maçlar. O yüzden ben açıkçası hani ki yani mesela Kiev'in e, şeylerini biliyoruz. Yani Schalke'nin Shakhtar'ın stadı biraz daha iyi bir stat aslında. Ben çok fazla açıkçası Barcelona'nın o anlamda zorlanacağını düşünmüyorum. Yani e, Shakhtar'ın taraftarları da çok fazla şey ateşli taraftarlar değil Kiev taraftarı gibi. Çünkü hani kulüp kültürünün yeni yerleştiği bir ekip Shakhtar. O yüzden ben deplasmanda çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum ama burada zaten hem deplasmanda hem içeride Lucescu'nun kafasındakiler tümüyle bu eşleşmede şey yapabilir. Yani ben e, hani Guardiola'nın elinde hakikaten mükemmel bir hazine var ama Lucescu'nun kafası Yani Guardiola'nın kafasından çok daha iyi çalışabilir böyle eşleşmelerde. Ama elindeki malzemeyle Barcelona'ya herhangi bir şekilde yapılması zor gibi gözüküyor. O yüzden galibi belli bir eşleşme gibi bence.
Yani tabii Lucescu'nun tecrübesi e, tartışılmaz ama şimdi Shakhtar'ın bir de şöyle bir şey var. Biz Roma rövanşında hani böyle buzla kaplı bir zemin bekliyorduk aslında. Ben öyle bekliyordum ama zemin oldukça da iyiydi.
İşte evet değildi yani. İşte değil yani işte stat çok güzel bir statları var.
Hani evet.
Kiev'in stadı biraz daha değişik. Hani mimarisiyle de değişik. Daha hani e, yeni bir stat Shakhtar'ın stadı, Donetsk stadı ve hakikaten yani e, Barcelona'nın çok rahat top oynayabileceği bir stat. Bu da Shakhtar'a yaramaz açıkçası.
Yani burada tabii Lucescu'nun bir de hani Galatasaray'dayken oynadığı bir çeyrek final vardı. Orada da Real Madrid'le eşleşmişti Galatasaray.
Evet, kendi sahasında Sami yendi.
İçeride hani iki sıfırdan gelip mucizevi bir galibiyet. Deplasmanda belki turu geçebilecek hani e, şansları yakalamışken üç sıfır yenilmişti, elenmişti. Ama Real Madrid yine de o sene Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştı.
Evet.
Yani bu sene de aslında hani tek favorisi bütün takımlar içinde Barcelona farklı bir yerde. Yani diğer yedi takım bir tarafa, Barcelona bir tarafa.
Evet.
Burada da Barcelona ile eşleşmesi Lucescu'nun yine bir şanssızlığı diye düşünüyorum. Tabii bunu Shakhtar'ı küçümsemek adına söylemiyorum ama Barcelona çok dominant bir takım. Belki hani Real Madrid'le bile eşleşseydi ben şansının oldukça yüksek olduğunu düşünebilirdim Shakhtar'ın ama Barcelona karşısında bence çok zor. Hangi takım gelse zorlanır.
Evet.
O yüzden yani Barcelona bir şekilde mutlaka e, yarı finale adını yazdırır kanaatindeyim.
Babatorik.